<laughs> Küçük balığı her zaman yer Efendim ben Türk askeriyim Tarih okurum Ama esas işim tarihi yazmak Allah derbede durmak bilmez Besmele çekilir operasyonda Korku nedir ki aşkı tanımaz Komanda belirir promosyonda Basılır kampın alnır kellen Ulan eyvah bile diyemezsin Yersin göğsüne MPT'yi Nereden geldi bilemezsin Sen anneye bakıyor <laughs> Ne bu şimdi? Kendince olarak falan mı çalışıyorsun? Ama Ne oldu prenses? Senin bir sürü çekti galiba. Son kabana dönüşmeye yakındır ben sana söyleyeyim. Okuduğun masallara özet geçmene gerek yok canım. Yaş grubun tipinden de belli oluyor. <laughs> like Empati yapmayı bıraktım artık ben. Kendimi sinyerize koyduk şu tanıyorum. Tahtınız benim kucağım olduktan sonra kral sizsiniz. Sıkıntı yok. Ben Bir dönem söylediğim bütün sözler gerçekten fenomen oldu. Eve çalışıyor musun yoksa dışına mı? Ama lütfen dürüst ol çünkü bu sözler aniden çıkacak söz kalıpları gibi gelmiyor bana. Ne dersin? Onlar çocukluktan bu yana havzamıza yerleşen cümleler. Sen niye yaklaştın buraya? Dümen de çok iyi ama bir şeyi kaçırıyor. Asfaltta yürümez. Eminim sen de onun yanında olmak istiyorsun. Sen onun yanında değilsin. Sen onun evindesin. Bence sen onun yanında olamadığın için kendini acı. Onun pek bir önemi yok. Çünkü ben onun kalbindeyim. değilim. Seni asla olamayacağım bir Ben çok istiyorum. Çok istiyorum. Bak çok istiyorum. Çünkü... Ah, onu anladık. Bir defa söyleyeyim mi? Aa, üç defayı onun için söylemiyorum. O birinci de anladı. Senin içinde iki defa daha söyledim. Bu sene benim sloganım mekanın sahibi geldi. Mekanın Sahibi geldi, bebeleri pisten alalım diyorum bu sene.

Paraya mı sıkıştın? Yoksa yemeğinin parasını ödetme derdine mi düştün? <laughs> merak ettim. Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim. O parayla olmaz be gülüm. <laughs>